Ömer Duman mı? <laughs> Az siktir. Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi.
Başını eğip insanların unutmasını sağladı.
Yakında insanlar hatırlayacak. Kendi mahallelerinin caddelerinde gördüklerini anlayacak. Ticaret için kötü olacak.
Peki ne yapacağız olsan?
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı? Güneye yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi? Kocaeli şehri 24 ayar altın gibi bu maşallah günlerde. Kolombiyalılar, Meksikalılar, az siktir. Hatta o Suriyeli mülteciler bile bazı işlerde kendilerine iyi pay çıkarıyorlar ha.
Ama her şey uyuşturucudan olsa hiçbir camia öyle bir bok ellemez.
Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkalarını dönüp gidemezler böyle. Yani bu pis işleri yaptıracak birini şehre yollamamız lazım. Komşu da pişer, bize de düşer, anladınız mı? Kiminle görüşüyorsun orada?
Recep Taş'tan sümsük avukatın teki. Ömer'i nasıl kontrol edecek?
Gerek yok ki. Sadece şehirden uzak tutmamız lazım. Başlangıçta biraz nakit para veririz, tamam mı? Birkaç ay zaman tanırız. Sonra hallederiz. Önce bir ziyaret edelim ama değil mi? Ne yapıyor görelim.
Hello there.
Hey millet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Recep, Recep Taş'tan ve sizi buluşma yerine ben götüreceğim. Adamlarla konuştum ve gelecekteki <laughs> iş olanaklarına açık olduklarını söylediler. Yani işler yolunda giderse hepimiz için, evet hepimiz için aslında iyi olur. Pekala, buluşacağımız adamlar kardeş, tamam mı? Pilot olanla işimiz yok, bizim işimiz ötekiyle. Pekala, helikopterimiz geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Açık alanda hızlı bir takas istiyorlar, tamam mı? Harika. Hadi bakalım, sizde bu iş.
Her şey hazır mı?
%100 saf A sınıfı Kolombiya malı dostum.
Görelim bakalım.
Önce paradan haber ver.
Sadece ikiyüzlükler kullanıldı.
Sanırım anlaştık kardeşim. <laughs>
Kafamı bir anlığına şu siktiğimin binasından çıkarıyorum ve gördükleri yerde ağzıma sıçıyorlar.
Git biraz uyu.
Sen ne yapacaksın?
Yarın ofise geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz.
Merhaba Oğuzhan.
Ömer, Ömer, uzun zaman oldu. Biliyorum biliyorum, duygusallığına yenik düştün. 15 yıl, daha dün gibi hatırlıyorum.
Evet, ne çabuk geçti.
Hey, aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi? Anlaşma nasıl geçti? Beyaz altın doldurdunuz mu her yere?
Bak Oğuzhan, tuzağa düştük. Anlaşma bir tuzakmış. Hakan ve Latif öldü.
Lan dalga mı geçiyorsun Ömer? Para hala sende mi oğlum?
Hayır Oğuzhan, para bence değil.
O benim paramdı Ömer. Benim param! Beni kandırıyorsun Ömer. Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim.
Sakin ol Oğuzhan. Paranı ve kokainini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse taşaklarını kopartıp sana postalayacağım.
Hey, biliyorum aptal değilsin Ömer ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Dostum olduğun için, anılarımız olduğu için buna izin veriyorum.
Bak Oğuzhan, söz veriyorum.
Seni sonra ararım.
<laughs> Git biraz uyu. <laughs> Bütün gece bu sikik koltukta oturup bir şey düşünmeye çalıştım. Büyük sıçtık gerçekten. Yandık amına koyayım. Bak bu barbarlar gelip kafamı koparacaklar. Bu <laughs> saçmalık. Ben bu yüzden mi hukuk okulunda kıçımı yırttım? Ne bok yiyeceğiz amına koyayım.
Önce bir sus, otur ve rahatla. Sana ne yapacağımızı söyleyeceğim. Sen bu kokaini alanı bulacaksın ve ben de onların kellesini kopartacağım.
Bu süper bir fikir. Bu harika bir fikir. Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Ah! Emekli bir albay var. Albay Cem Koca. Bu satışı ayarlayan adamlardan biriydi. Şehirde iyi tanınan biridir, tamam mı? Dinle şimdi. Lüks yatında kıyıda bir parti veriyor, tamam mı? Ve Kocaeli'nin bütün büyük isimleri orada olacak. Beni de davet ettiler tabii ki. Ama sikseler buradan dışarı kafamı çıkarmam amına.
Senin ağzını yerini sikeyim. Ben giderim, tamam.
Hop hop hop, bir saniye. Bak 80'leri ben de severim ama bu bir kerane ya da pavyonda yapılan bir parti değil, tamam mı? Demek istediğim yanlış sebeplerden dolayı gözleri üzerine çevirebilirsin.
Ne var lan üstümde?
Tamam bak şöyle yapalım. LC Waikiki'ye git ve benim gönderdiğimi söyle. Adam bir şeyler verir sana. Tamam?
Tamamdır.
Tamam mı? Hadi git.
Kim olduğunu sanıyor lan bu adam? Şimdi bir salak gibi giyinip onlarla takılmak zorunda mıyım yani? Üstümdekilerini sevmiştim. Motor fena.
Olamaz motorum.
Merhabalar. Sanırım Recep Bey'i temsilen geldiniz. Umarım sağlığını etkileyen bir şey yoktur. Muayene iyi gidiyor mu Bay?
Ömer Duman. Recep çok pimpiriklidir.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Ya siz?
Ben sadece payımı istiyorum.
Ah, çok talihsiz koşullar oldu hepimiz için. Tabii ki kendi tedarik zincirimi kurdum. Çok tatlı bir etken, zaman alacak biraz. Sonra konuşsak daha iyi olur. Bu arada kızımla tanıştırayım. Lara! Karamelim benim. Ben gerekli yükümlülüklerimi yerine getirirken sen de misafirimizle ilgilenir misin?
Tabii ki babacığım.
İzninizle.
Lara mı?
Zamanla alışırsın. Neyse, seni bazı konuklarımızla tanıştırmamı ister misin? Şu bizim milletvekili Hüseyin Çaltı, yanındaki meşhur silikonlu artist Cazibe.
Ve bu arada eşim Canan ile tanıştın mı? <laughs> Neyse tatsız konulara girmeyelim. Bu arada bu Cazibe.
Ve oradakiler de Kocaeli'nin ünlü iş adamları. Her zaman daha da büyürler.
Adamın üstüne bir atladım. Sonra da onu tekerlekli sandalyeye teptim.
<laughs> Bu çok iyiymiş. Ama benim aradığım en önemli şey arazi.
Şurada havuz başındaki de Murat Akar. Facia grubun vokalisti.
Eğer bir kadın şiddetli bir şekilde ağlıyorsa yanına yaklaşırım, saçını okşar, gözlerine bakar ve ona mangoda indirim varmış derim.
İktidarsız. Ve Tamer Vurgun. Orada uzanan terli sünger bezi de babamın sağ kolu Gürkan. Ve diğeri Levent Çağlar. Ve entelektüel film yönetmeni Mehmet Emin Arpçı.
Daha sonra o şerefsiz köpek balığı gelip adamın daşşaklarını koparıyor. Bütün erkekliği elinden gidiyor. Ha siktir, daha önce böyle bir şey görmedin değil mi?
Albay! Eski partilerin hiç bu kadar zafer kokmamıştı. <laughs> Geç kaldığım için herkesten özür dilerim.
Aa, önemli değil dostum. Nasıl gidiyor?
İşlerimiz bayağı zorlaşıyor. Barbarlar kapıda. Birinin dostuna hediye verirken diğerinin dostunu yok etmek gerekiyor kardeşim.
Şu bağıra çağıra konuşan da kim?
Burçin Direnci, Kokain Bey derler.
Lara!
Aa, arkadaşımı şehre götürecektim. Başka zaman Burçin. Hadi gidelim buradan. Beni akademi kulübe götür.
Burçin, bana sorarsan...
Babam için mi çalışacaksın?
Olabilir.
Ellerim dizlerimin üstünde durabilir mi?
Olabilir.
Zengin ve güçlü bir babaya sahip olmak zor iş. Sonra görüşürüz yakışıklı.
Elbette görüşeceğiz.
Aa güzel, umarım iyi vakit geçiriyorsundur. Burada meraktan öldüm amına koyayım. Ne öğrendin?
Hapistekinden daha çok suçlu şehirde dolaşıyor. Sokakların efendisi lazım bize.
Tamam bekle bekle düşüneceğim. Hah buldum. Dinle. Kıbrıs Türk'ü var bir tane müzik endüstrisinde. İsmi Atakan Gündüz. O koca burnunu Kocaeli şehrinin götüne sokmasıyla tanınır. Yani 20 kilo kokainin nerede olduğunu bilen birini tanıyordur herhalde. Her zaman ilerideki facia kulüpte.
Gidip bir bakacağım adama.
Kolay gelsin paşam.
Sen nereden çıktın böyle? Asırlardır senin gibi bir güzellik arıyordum yavrum.
Bir Kıbrıs Türk'ü arıyorum.
Adım Atakan Gündüz. Atakan Gündüz güzelim, evet. Buralar benden sorulur. İşleri düzene sokmak lazım, anlarsın ya. Sana uymak istiyorum. Ne istersen yaparım bebeğim.
İkile güzelim.
Hey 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 dur.
Atakan Gündüz, Recep Taştan'ın bir arkadaşıyım.
Taştan mı? Taştan. Aa, şu ambulansçı Recep. O herif masum bir adamı ölümüne savunur. <laughs> Bize bir içki ver tatlım.
Sen Cem Yılmaz falan mısın? Bak çok fazla param ve 20 kilo kokainimi kaybettim.
Uyuşturucu mu? Sürahiyle oynamak gibi.
Bildiklerini anlat.
Hey hey hey, demek istediğim şuydu. Cebeci sahilinin orada bir otelde mutfak şefi var. Son zamanlarda neşesi çok yerinde. Gidip bir kontrol etmende fayda var derim. Hatta şimdi git bir bak.
Elbette bakacağım. Seninle de sonra görüşeceğiz.
Evet doğru, devam et göt herif. Kafanı kıracağım senin. Bir içki ver lan. O orospu nereye gitti?
Hayırdır birader, ne baktın?
Konuşmaya başlasan iyi edersin.
Canına mı susadın ha?
O devam et sert oğlan. Zeytin ezmesi yap onu. Taşaklarından havaya as.
Sen de ister misin?
Hey bak. Ben senin istediğini istiyorum kardeş.
Hadi ya, neymiş o?
Senin paran, ölü kardeşimin de beyaz malları. Maalesef başımızdakini susturdun.
Sadece bir kazaydı. Defol buradan.
Hey hey hop. Bekçi kıçının dibindeyken kaçmaya gerek yok. Şu şekilde bakıyorum. İkimiz de şehre yabancıyız. Birbirimizin kıçını kollamalıyız.
Benim kıçım güvende kardeşim.
Emin misin? Al bunu. Takip et beni. Bu taraf. Şehir hakkında bilmen gereken bir şey var. Silahlı dolaşman lazım. Hadi silahçı birkaç cadde ötede.
Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer.
Frankie says, relax, sister.
Hey Levent, Burçin adına bir uyuşturucu satıcısı buldum. Onunla konuştum ve bir anlaşma hazırladım, anladın mı?
Nerede şu an?
Levent iyi misin? Sesin bir garip geliyor.
Sadece nerede olduğunu söyle.
Sen kimsin lan? Telefonu Levent'e ver.
Levent bir süreliğine yok. Tüm sorumluluk bana ait.
Ha siktir lan.
Ananız! Allah belanı versin. Yeni bir pantolon almam gerekecek şimdi.
Konuşma lan! Lan! Adamı delirtme!
Bak, kuzeydeki psikopatlar alarma geçtiler. Yani yakında buraya gelirler. Yani şu siktiğimin parasını bul.
Sakin ol, sakin ol. O kısma daha gelmedik.
Aa, senin bu işi halledebileceğini düşünmüştüm. Gerçekten. Şimdi o dangalaklar çıkmış bize bir iyilik yapmak zorundasın diyor.
Yani ben bir iyilik yapmak zorundayım.
Aa tabii canım. Sence bu halimle bir jüriyi korkutabilir miyim? Ben bir çocuğu bile korkutamam. Ki inan bana denedim. Dinle. Ya bunu yaparsın ya da o ve Oğuzhan'ın kuzeni Gökhan dolandırıcılıktan tam 5 yıl yer. Bu işi halletmek zorundasın.
Anladım. Jüriyi tehdit edip fikirlerini değiştir. Gerisi bende.
Hayır, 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 hayır. Denedim bunu. Jüri davası iyi gitmedi. Yani zorla güzellik yapacağız.
Tamam, öldürecek birkaç götlek daha. Geçmiş hayatımda neyi yanlış yaptım acaba?
Well, excuse me, cat.
Bu adam tam bir salak.
Ay, papi, ¿qué carajo fue eso?
I am so tired of Kid Money on the scene freak.
The wrong time, man.
Şerefsiz herif. Arabamı parçalamayı bırak. Ah lütfen yeter.
O bir suçlu değil. Anladın mı? Güzel.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Onun bir suçlu olmadığını biliyorsun değil mi?
Hey Ömer, ben Oğuzhan. Güneş nasıl orada?
Burada güneş falan yok.
Aynı zamanda param da yok. Söylesene Ömer, cidden ne yapıyorsun?
Paranı arıyorum Oğuzhan. Endişelenme.
Endişelenmek benim huyum Ömer. Bu benim fıtratımda var. Çünkü hayatımdaki yavşaklarla problemlerim var. Ve lütfen sen de o yavşaklara benzeme Ömer, lütfen. İkimiz için de olabilecek en iyi haber paranın bulunması. Aksini duymak istemiyorum.
Do I know you?
E tabi şimdi o da doğru. Ömer, Ömer bir gelişme var mı? Hayır hayır, sonra söylersin, tamam. Ömer bu Celil Kahraman. Partide tanışmışsınız.
Yüz yüze değil.
Merhaba.
Kendisinin bir önerisi var.
<clears throat> Bizim aklımızda başka fikirler yok mu?
Kurtları kapıdan uzak tutmaya çalışıyorum. Biraz hak verirsin herhalde. Burada anasının amı kadar gerilmiş durumdayım ve hafta sonuna kadar ölsem bile zengin ölmeyi tercih ederim.
Önce bir sakin olun, İkiniz de. Evlat, bana biraz zamanını ayırıp yardım edebilirsin. Belki biraz uzun sürebilir ama.
Tamam. Senin için ne yapabilirim?
Bir sipariş var özel bir depoda ve asla satmamaları lazım. Koca şişko bir yarasa gibi bekliyorlar. Oraya gidip o böcekleri toz duman etmelisin. O tarafa uğra ve ortalığı kızıştır. Güvenliğin eli silahlarla dolu olmalı. İçeri girebilmen lazım.
Daha sonra LC Waikiki'ye falan git, anladın mı? Daha uygun şeyler giy mesela.
Bir ayaklanma olmalı yani.
Ve işler yolunda giderse ofisime de uğrarsın bir ara.
Bu götler de kim? Aptal bir avukat, halı giymiş aptal bir adam. Etrafım aptallarla çevrili.
Lütfen dağılın. Müdürümüz istekleriniz hakkında bir şeyler düşünecektir.
Hadi beyler, birkaç kafatası kıralım.
I did your wife, you poor bastard.
I thought they were throwing you idiots off the horse.
Merhaba, Ömer Duman'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ben Cem, partime gelmiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet, hatırladım.
Ömer Bey, anlaşmanızda talihsiz olaylar olmuştu.
Aynen öyle.
Bilmeni isterim. Ben ve adamlarım bu konu hakkında araştırma yapıyoruz. Ve benimle konuşmak isterseniz yatımda bulabilirsiniz. Tamam mı? İyi günler bayım.
Cebeci AVM'nin oradaki telefon kulübesine git.
I'll have that.
Gel ve buraya park et evlat. Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keserler. Ama o herkesi kesiyordu. Biraz Kentucky ister misin?
Almayayım, sağ ol.
Temiz bir beyin. Bunu sevdim. Şimdi mülk meselesi sadece yüksek fiyatlı kağıtları imzalamak değildir. Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği. Doğru mu evlat?
Aynen öyle.
Şimdi bu pislik için inatçı bir piçe ihtiyacım var. Sen onu ikna edebilecek birine benziyorsun.
İkna etmek benim işim.
Golf kulübünde bir adam var. Şu anda oradadır. Ve kapıdaki hıyar güvenlikler silahlara izin vermiyor. Git o herifin götüne golf sopasını sok. İşte burada üye kartını getirdim. Ve bir golfçü gibi giyinmen lazım.
Bu adam benim yeni arkadaşım. Daha önce hiç peruklu bir arkadaşım olmamıştı. Bu ben miyim?
Güzel göt yavrum.
Bak şimdi evlat. Bir problemim var ve senin çözebileceğini düşündüm.
Ben mühendis değilim.
Hayır, daha çok imha etme yeteneklerinden bahsediyorum. Evet, şimdi planlandığı gibi bir gelişme bu. Ve bu bizim ilgilendiğimiz binada bu.
Bu bina yolun ortasında ve sen o yolu açmak istiyorsun.
Çabuk kaptın olayı. Şehirden bir süreliğine uzaklaşacağım. Ve o bina yapısal inşaat sorunlarıyla karşılaşırsa ben de bir sivil...
Ve ben de bir sivil olarak buna çok sevineceğim. Ayrıca şehrin önemli bir alanını kurtarmış olacağım, öyle değil mi?
Senin gibi adamı daha nereden bulacağım ben?
Her kimsen vazgeç çünkü oyuncağını paramparça edeceğim.